Önce diyelim de yine hepsi ruhsatlı. Onu söyleyelim. Tamam mı? Daha önceki atışlarımızda zaten atış kulaklığı kullanıyordum. Bu sefer atış gözlüğünü de hep unutuyordum. Artık atış gözlüğü de takıyorum. İnşallah böyle devam edebiliriz. bir F D altmış üç elli metre. iki F D yirmi. Videomuzun ana konusu dört yüz on kalibre. Bu arılar beni sokmazsa iyidir. Videomuza başlayalım.
Bugün arılarla başım dertte. Malzemeleri de indirmiş bulundum. Arıları kovalamaktan neredeyse atış yapamayacak hale geldim. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Tekrar aramıza hoş geldiniz. Bugün uzun süredir beklemekte olduğumuz bir diğer ürünü ruhsatımız üzerine fatura edilerek sizler için tanıtmaya çalışacağım. Bugünkü ürünümüz nedir? Geldik. Allah'ım ya Rabbim. Bugünkü ürünümüz Dağlıoğlu. Dağlıoğlu F D kırk yedi modeli. Plastik taşıma çantası içerisinde gelen Dağlıoğlu'nun içeriğinde neler var bir kontrol edelim. Arada arı kovalayabilirim, kusura bakmayın. <laughs> Hayır, bal arısı da değil bunlar, eşek arısı. Efendim, Dağlıoğlu plastik taşıma çantası içinde geliyor. Daha öncesinde bez taşıma çantası içerisindeydi diğer iki modeli. F D altmış üç ve F D yirmi, F D kırk yedi plastikte. Efendim, bez taşıma çantası saha koşullarında biraz yıpranabiliyor. Ben kendiminkini göstereyim. Uzun süre taşıdığınız zaman, sık sık kullandığınız zaman biraz yıpranabiliyor. Bana kalırsa plastik taşıma çantası daha verimli olmuş gibi. Tabii kargolarımız bunu da halletmezlerse. Kutu içeriğinde neler var? Kataloğumuz, garanti belgemiz. Efendim, Dağlıoğlu modelleri daha öncesinde sizler de takip ettiyseniz bilirsiniz. Gövde komple çelik. Kutu içeriğinde neler var? Dağlıoğlu F D kırk yedi. Yakında özelliklerini tekrar göstereceğim. üç adet farklı kapasitede şarjörü. bir adet askı kayışı mevcut. Ayrıca yine Dağlıoğlu firması tarafından on iki ve yirmi kalibreler için kısa bir taktik ray aparatı, dört yüz on için daha uzun bir taktik ray aparatı. Böylece silahınıza optik takabiliyorsunuz. yirmi beş derece civarında sıcaklık, rüzgar hızı üçün üzerine çıkıyor. Belki rüzgar artınca arılardan biraz kurtuluruz. Deniz seviyesinden yükseklik bin seksen bir metre civarında.
Rüzgar üç nokta dörde kadar çıktı bir ara. Yine tek kameraman olunca biraz zorlanabiliyoruz. Kusurumuza bakmayın.
Hocam kaldıralım mı?
Yok yok. Ha. Düştü. <laughs> Yine hedef düştü.
Şey yap.
Taş maş yok mu koyalım ya?
Vallahi. Efendim F D kırk yedinin güzel özelliklerinden bir tanesi daha önceki modellerde olmayan gaz pistonunun olduğu yuvasının orijinal A K'ya daha çok benzetilmiş olması. Yine şurada e, ufak bir ray sistemi var ki isteyen bipod ya da tutamak bu kısma takarak kullanabilir. İsteyen fener takabilir. Tabi bunlar hobi atışları için. Onu özellikle söyleyelim. Yine ayarlanabilir gez sistemi mevcut. Videonun sonunda da bir aksilik olmazsa sökülüp takılmasını ve temizliğini göstereceğim. Saha koşullarında çok rahat bir şekilde söküp takabilirsiniz. Şimdi birkaç tane fişekle bir atışlarımızı deneyelim. Fişek fiyatları malum. Onun için atıp yüzlerce fişek yine atacağız ama hepsini buradan nasıl göstereceğiz bilmiyorum. Birinci olarak yaf. Standart olarak en sık attığımız fişek. Şarjörü doldurmasını da göstereyim. Efendim şuradan bastırarak değil, şu metal yerin kısmın bitiş noktasından bastırarak ileri doğru itiyorsunuz. Ve şu şekilde bırakmıyorsunuz. Diğer türlü zaten silah tutukluk yaptı dersiniz. Şu şekilde. Beşli şarjörle beşer atış hem grupman hem de namlu çıkış hızlarını beraber ölçelim. Birinci olarak yaf. Yaf dört yüz on kalibre. Birkaç atış yaptık. Arılar bizi yemezse ve böyle yafları bir işaretleyeyim, sonra <laughs> diğerlerine geçerim. İkinci fişeğimiz B P S. Bu arada yafla genel itibariyle bin beş yüz altmış civarında gitti. Şimdi B P S ile atalım.
Evet, bir tane daha var. Bir tane boş kovan takılması yaşadık. Ama grupman olarak güzel. Şimdi B P S'yi işaretleyeyim. Sırada Sterling var. Eğer hızlı attıysam kronilerin bir kısmı çıkmamış olabilir. Nişangah ayarı yine fabrika çıkışı olduğu haliyle yapıldı. Henüz herhangi bir sıfırlama ve düzenleme yapılmadı. Bakalım Sterling'le ne olacak? Çalışmasında sıkıntı yok. Ama azıcık grupman dağınık. Hep söylüyoruz, grupmanlar atıcıya, iklim koşullarına, nişan alma şekline, mühimmat yapısına, tüfeğe göre değişir. Yani bunlar size kaba fikir vermesi için yüzde yüz kesin sonuçlar olarak değerlendirmeyin. Sadece fikir olsun. Bir de onu işaretleyelim. Y A F, B P S ve Sterling'le atışlar yapılabilir diyoruz. Ben Y A F'la devam edeyim. Atışlara devam. Saçma fişeğini unuttum. beş numara Y A F'la. Bir de onun kronisini kontrol edelim. bin üç yüz yetmiş, bin sekiz yüz otuz dört, bin iki yüz doksan bir. Saçma da biraz değişiklik gösterdi. O zaman bir üç daha atayım bakayım. bin iki yüz bin üç yüz F P S civarında diyebiliriz. Birkaç tane de elli metreye atış yapalım. Sen düş zaten, senin normal durmuyor. Evet, elli metre gong hedefi atışlarımız.
Mesafeyi bir gösterelim. Bu da elli metreydi. Birkaç tane de e, seri atış denemesi yapalım. Bakalım nasıl olacak. Arılar. Bu zaten beşliydi. Diğer şarjöre geçeyim. Bu kadar yeterli şimdilik. Devam edelim. Bir daha. Kutu bitmiş. Yapma be. En azından arılardan biraz rahatladık. Ses seviyesi ölçümleri. iki adet slug tek kurşun ile ses seviyesini bir ölçelim. Ölçerimiz yanımızda. Çekil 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 çekil. İşe yarasın bari.
yüz on dokuz nokta altı desibel. Bu arada elli metreye de atış yapıyorum. Gong hedef boşuna orada durmasın. yüz yirmi nokta bir desibel. dört yüz on kalibre diye küçümsemeyin. Kulaklığınızı ve atış gözlüğünüzü mutlaka takın. Gelelim tetik ağırlığına. Atışlar esnasında gördüğüm kadarıyla tetik ağırlığı hiç fena değil. Oldukça hassas bir tetiği var görünüyor. Arılar beni sokmazsa kusura bakmayın. iki bin iki yüz seksen gram. Doğru bilmişim. iki bin üç yüz altmış gram. iki bin yüz altmış altı gram. iki bin iki yüz gram civarında tetik ağırlığı var diyebiliriz. Bir diğer denemeye geçiyorum. Hakikaten deneme olacak. Tek başımayım. Bir de kafa kamerası koydum. İnşallah görüntü alırız. Trap plaklarına saçma fişeğiyle bir atış yapalım. Bakalım nasıl olacak. dört yüz on kalibreyle saçma fişeği dediğimiz gibi çok kullanmıyoruz. Ama yine de bir deneme yapacağım. Nasip bakalım. Vurabilirsek vururuz. Vuramazsak ne yapalım? Bu vuruldu ama üstümüze yağdı. İkinci fişeği e, plağa atıyorum. E, bu da vuruldu. Üçüncü plağa atıyorum. Güzel. Bunda maceraya girmiyorum. İki tane birden atmıyorum.
Bir tane daha atalım da yeter artık. Bunu biraz geç atış yaptım. Ucundan sıyırdım. Aa, bir tane varmış. Şarjörü çıkardım. Sonuncu sonuncu. Hadi bakalım. Gelelim silahın basitçe sökülüp temizliğinin yapılmasına. Emniyet kuralları gereği mutlaka silahınızı kontrol edin. Şarjör çıkık. Efendim, klasik A K'larda olduğu gibi şurada görmüş olduğunuz yaylı bir tuşa sahip olan kısım. Bunu o tuşa basarak itiyorsunuz ve üst kapak çıkıyor. Üst kapak çıktıktan sonra bu kısmı ileriye doğru ittiğinizde yuvasından kurtuluyor. İrca yayıyla beraber çıkmış oluyor. Tetiği de kurmuş olduk. Mekanizmayı hop çıkardınız geldi. Şu kısımda bir çentik var. Dikkatinizi çekerim. Normalde basit temizlikte bunları temizlemeniz, namluya da bir harbi sürmeniz yeterli olur genelde. İç kısmı şöyle göstereyim. Efendim, şurada bir mandal var. Bu mandalı şu şekilde yapıp üst kısmı çıkarıyorsunuz. Aa, piston nerede? <laughs> Üst kısım şöyle görünür mü bilmiyorum. İnşallah görünüyordur. Pistonu çıkarmak için mekanizmanın ucunda bulunan tırnaklı kısmı kullanıyorsunuz. Ve piston çıkıyor. Şu tırnaklı kısımla pistonu çıkarmış oluyorsunuz. Bir iki yüz üç yüz atımda mesela bizim bu testte yaptığımız gibi pistonu temizleyip yerine takabilirsiniz. Barut artığı oldukça fazla. Bir ıslak mendil alayım, azıcık temizleyeyim. Yağ lazım, yağ. Kurşun atıklarının, barut atıklarının hepsinin temizlenmesi silahınızın daha sağlıklı çalışmasına yardımcı olacaktır. Takarken nasıl yapıyoruz? Yine pistonu Ters takma şansınız yok zaten. Çünkü gedikli, yani şu kısım önde olacak. Arılar yine yalnız bırakmıyor. Taktık. Üst parçayı bir sokmadan kurtulabilirsem. Üst parçayı da sokarken şu mandala dikkat edin. Mandal üst kısımda kalacak. Yani şöyleyken çıkmaz. Şimdi çıkardık ya. Bu böyle indiyse bunu takamayacaksınız. Şu yuvasına girmeyecek. Mandalı şöyle açın. Hop. Mekanizmanın şu kısmının pozisyonuna dikkat edin. Yani bu buradan komple çıkıyor. Temizleyebiliyorsunuz tekrar takarken. Şöyle göstereyim. Buraya yuvaya uygun şekilde oturmasına dikkat edin. Bakın yuvadan çıkmıyor zaten. Bunu şu şekilde yapmayacaksınız. Azıcık şöyle yakına geleyim. Şu kısım şöyle oturacak. Böylece mekanizma tam yerinde olacak. Mekanizmayı da oturttuktan sonra ilerlettiniz. İrca yayını muhafazasıyla beraber sonra şu kısmı yerine oturtuyoruz. Burayı da oturttuktan sonra üst taraftaki saç muhafazayı oturtuyoruz. Tam olarak oturduğu zaman burası da çıkmış oldu ve silahımız kullanıma hazır. Evet, elimi bir temizleyeyim. Değerli arkadaşlar, geldik bir diğer testimizin daha sonuna. Dağlıoğlu firması tarafından metal aksamına ömür boyu garanti verilen bir diğer model olan F D kırk yedi modelini sizler için kısaca incelemeye çalıştım. Önümüzdeki günlerde farklı atışlarını, farklı videolarını yine sizler için elimden geldiğince paylaşmaya çalışırım. Siz de e, kabul edersiniz ki hani sadece hafta sonları boş vaktim oluyor. Onun da her gününde çekim yapamıyorum. Uygun oldukça peyderpey P C P videoları, ateşli silah videoları, onları paylaşmaya sizlerle devam edeceğim. Dediğim gibi silah alım satımıyla vesaire herhangi bir alakam yoktur. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Şen kardeşler nokta org sitemize de üye ve abone olursanız çok seviniriz. Başka ne diyeyim? Sağlıcakla kalın. Atış yaptığımız fişeklerin hepsini mümkün olduğunca toparlıyoruz. Bunların hepsi toplanıp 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 poşetlenip atılıyor.
Heh, şimdi oldu. Etrafımızı temiz tutmaya devam edelim. Güvenlik önlemlerine riayet edelim. Keyifle, güvenlikli, yasal şekilde hobimizi icra etmeye devam edelim. Sağlıcakla kalın. Lan. Lan. Daha yeni kayıt yapmış. Bugün arılarla başımız dertte. Oldukça fazla bir arı popülasyonu var. İnşallah kendimizi sokturmadan bitirebiliriz. Huu. Şunu azıcık yükseltmem lazım. Bakalım nasıl olacak. Oo. O fazla ileride. Fazla da azıcık şu tarafa çevireceğim.